Cak çiki cuk çiki cak çiki cuk çiki cak çiki cuk çiki cik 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 Çekinom Çeysa.
Sabit Fikir Mahallesi'nin magazin haberlerine hepiniz hoş geldiniz.
Çek çek.
Mahallenin kedisi Punçik, muhtarın tekiri yancıya kaçtı. Az sonra.
Çık çık çek çük çek çek.
Sabit Fikir İlköğretim Okulu birinci sınıf öğrencisi Meriç, Koray'ı öğretmenine şikayet etti. Öğretmenim, Koray bana seni seviyorum dedi, dedi.
Vuu, Çek çek.
Bakkalın kızı Raziye'nin düğününe aralarında muhtarın da beklendiği konuklar arasında manav yoktu. Manav Şakir ve ailesinin zaten aramızda husumet var açıklaması yaptığı öğrenilirken Raziye'nin babasının aman gelselerdi de oynamazlardı zaten dedikleri kaydedildi.
Çıktıs çıktıs çek çek.
Eltisi Kısmet'ten masa örtüsü örneği isteyen İsmet reddedildi. İsmet örneğini paylaşmayarak eltilik tarihine kara leke süren Kısmet'i kınadı ve tam sayfa gazete ilanı verdi.
Vuu, çıktık çaktık çıktık çıktık çaktık çıktık çıktık çaktık çekinom keysa.